Evet, sayfa 32'nin çözümleriyle birlikteyiz. İlk soruyla başlayalım. Diyor ki dik koordinat düzleminde G ile H fonksiyonunun geçtiği sırasıyla 2'ye 1, eksi 3'e 2 noktaları verilmiş. Yani diyor ki G2 1'miş. H eksi 3 de eksi 2'ymiş. Elimizde bunlar var. Şimdi f fonksiyonu gx eşittir f eksi x olarak tanımlanmış. Şimdi gx f eksi x'e eşitse o zaman g2 1 ise f eksi 2 de 1 olmak zorunda. Çünkü eksi x'miş. Şimdi de hx eksi fx'e eşit diyor. Bu da hx ve fx demek y değeri demekti. Yani h'ın y değeri ile fx'in y değeri ters işaretli demek. Yani buradan da h eksi 3'ün 2 olduğunu buluyoruz. Pardon. F eksi 3'ün 2 olduğunu buluyoruz. Şimdi elimde benim f eksi 2 1, f eksi 3 2 var. Şunun geçtiği nokta hangisidir diye soruyor. Hadi bu sefer de değişik olsun. Buradan yapmayalım. Doğrusal fonksiyon dediği için y eşittir mx artı n'den yapalım. Yani bana diyor ki eksi 2m artı n eşittir 1. Eksi 3m artı n eşittir 2. Taraf tarafa çıkaralım. Buradan m eşittir eksi 1 gelir. Yerine yazılırsa 3, n eşittir o da eksi 1 gelir. Böylece benim denklemim eksi x mx artı n'di ya, eksi 1'miş. Şimdi diyor ki f eksi x diyor. Bu fx diye düşünün. F eksi x diyor. X yerine eksi x yazıyorum. Eksi eksiden artıya dönüşüyor. X eksi 1. Sonra da önünde de eksi var. Bir de bunu diyor eksiyle çarp diyor. O zaman fonksiyonun 1 eksi x'e dönüşüyor. Bu noktalardan hangisi diyor yukarıdakilerden bu fonksiyonun üzerinden hangisinden geçmektedir diyor. Şimdi 1 eksi x y eşittir 1 eksi x buldum. Bunu sağlayacak noktalar. Bunları yerine koyacaksınız. Mesela 1'e 1 noktası var. Ben x yerine 1 yazdığım zaman y'yi 1 bulmak zorundayım. Gelmiyor. Adana 2'ye 1 yazdığım zaman gelmiyor. Manisa'ya bakalım. Manisa noktası kaça kaç? Eksi 2'ye 3 noktası. X yerine eksi 2 koyduğum zaman 1 eksi eksi 2'den 3 geliyor. O yüzden grafiğimiz M'den geçmektedir. Cevabımız C arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi doğru olabilir?
Şimdi şuna bakın arkadaşlar. F ile G'nin görüntü kümesine bakın. İkisi de aynı. Yani ne var burada? Neyle başlıyor? 1 ile. Nerede bitiyor ikisi de? 3 ile bitiyor. Görüntü kümeleri aynıysa o zaman atıyorum fonksiyonlar ismi AX ve BX olsun. AX eşit BX tarzında bir şey olmalı. Ya da AX eşittir B aç parantez 2x. Önemli değil. Ama y değerleri eşit olmalı. Şimdi o yüzden Adana'ya attık gitti. Niye? Fx eksi g 2x'e eşitmiş. Diğerlerinde bu kriterle atabileceğim bir şey yok. Şimdi şuna bakalım. X değeri f'te eksi 2. G de burada 1. Şimdi x'in eksi 2 değeri 1 olacak. Bu nasıl sağlanabilir? X'in eksi 2 değeri. X'in eksi 2 değeri. Eğer ben bunu eksi 2'ye eşitlersem eksi 2x'i, x'i kaç buluyorum? 1 buluyorum. Bir tane daha yapalım. Mesela burası kaç? Eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8. Burası kaç? 1, 2, 3, 4. Burası da 4. Şimdi x yerine bu sefer de x'i eksi 2x'i eksi 8'e eşitlersem x'i kaç bulacağım? 4 bulacağım. Edirne'nin sağladığını görüyoruz. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Öbür soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre görüntü kümesi eksi 6 sonsuzdur. Şimdi öncelikle görüntü kümesi, görüntü kümesi. İkisinde de görüntü kümesi var yargıların. Bunun bir görüntü kümesini yazalım. Yani fx'in görüntü kümesini yazalım. Fx'in görüntü kümesi eksi sonsuzdan başlıyor. Niye? Bu böyle gidiyor. Gittiği zaman en küçük değer buralarda en altlarda bir yerde eksi sonsuz olacak. Eksi sonsuz açık aralık nerede bitiyor? 3 kapalı aralıkta bitiyor. Bu fx'in görüntü kümesi. Şimdi görüntü kümesi y demek ya. Burada da eksi 2 fx diyor. Yani benim ne yapmam gerekiyor? Görüntü kümesinin eksi 2 katını almam gerekiyor bu aralığın. Eksi 2 katını alırsam eksi sonsuzu eksi 2 ile çarpmak artı sonsuza dönüştürür. 3'ü de eksi 2 ile çarparsam eksi 6'ya dönüştürür. Ve bunu düzgün bir şekilde yazarsak da eksi 6 kapalı aralık artı sonsuz olarak doğru cevabı bulacağız. Yani bu yargı doğruymuş. Öbürüne bakalım. Y eşittir f eksi x fonksiyonunun görüntü kümesi eksi sonsuza 3'tür diyor. Şimdi fx, f eksi x. Bunlar görüntü kümesi demekti. Görüntü kümeleri eşit. Bir şey değişmiyor. Çünkü ikisi de y demek, ikisi de y değerleri eşit demek. O yüzden eksi sonsuza 3 bizim aralığımız tabii açık. Bu da doğrudur. F mutlak değer x fonksiyonunun en büyük değeri 2'dir. Şimdi bu söyleyeceğime dikkat edin. F mutlak değer x, fx'in grafiğini ne yapar? Hadi burada gösterelim. Bir tane grafik uyduralım. Şöyle gelsin. Bu fx olsun. F mutlak değer x'i çizeceğiz. Onu da maviyle çizeceğiz. Tamam. Şöyle yapar.
X ekseninin pozitif tarafındaki kısmı ellemez. Yani bu kalacak. Negatif kısımdaki tarafı siler. Tamam mı arkadaşlar? Negatif taraftaki kısmı sildikten sonra x ekseninin pozitif olan kısımdakinin simetriğini alır y eksenine göre. Şöyle düzgün yapalım. Yani bir nevi fonksiyonu çift fonksiyona dönüştürüyor. Burada da aynısını yapacağız. Burayı silecek. Burayı sildikten sonra buranın simetriğini alacak. Şu son çizdiğim mavili olan grafik olacak. Şimdi burada diyor ki fonksiyonun en büyük değeri 2'dir. Bakıyorum ben de aha bu nokta, o da 2 zaten. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 arkadaşlar. 8'e bakalım. Gerçel sayılar üzeri kümesinin <laughs> okuyamadım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Yani çift fonksiyonmuş. F fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca bir birim sola ve y ekseni boyunca 4 birim aşağı ötelendiğinde g oluşuyormuş. O zaman gx'i yazalım. Gx fx'in bir birim sola ötelenmesi, yani fx artı 1 olmasıyla ve y ekseni boyunca 4 birim aşağı ötelenmesi, o da eksi 4 yapıyordu. İlk testlerimizde gördük bunu. Gx buymuş. Şimdi unutmayın, fx çift fonksiyon. Fx çift fonksiyonsa f eksi 2 değeri f2'ye de eşit olacak. Şimdi bana diyor ki g eksi 3 kaçtır? Şimdi g1'i bulalım. X yerine 1 yazalım. G1 neye eşit çıkıyor bakalım. F2 eksi 4'e eşit çıkıyor. Bunun yerine de f2 eksi 4 yazalım. Neye dönüştü o zaman? 2f2 eksi 4 eşit 10'a. Buradan f2'yi 14 bölü 2'den 7 olarak yakalayacağız. F2'yi buldum, dursun. Şimdi benden g eksi 3 istiyor. G eksi 3 için de yukarıda bulduğumuzda eksi 3 yazalım x yerine. G eksi 3 eşittir f eksi 2 eksi 4. Şimdi f eksi 2 fx çift fonksiyondu. F2'ye eşitti o da. F2'yi de 7 buldum zaten. 7 eksi 4'ten yanıtımızı 3 olarak yakalarız arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Öbür sayfa.